Eski özler olduk be. Kuru ekmeğin bile tadı tuzu kalmadı artık. Çorbanın son kaşığını yarım ekmeğin son lokmasına denk düşürmek fakirlik değilmiş. Zenginlikmiş. Huzurmuş. Ben bunu anladım.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Buyur gel beraber olsun yeğenim.
Ben öyle selamlayayım dedim, rahatsızlık vermeyeyim.
Ya ne rahatsızlığı evlat. Gel otur bize. Gel.
Geç.
Hem ne demişler? Dostun arsızı en kötüsü bardak çanak siler. Hı?
Hayırlısı da gözyaşı siler.
Kusura bakma o engamede babanı soramadım sana. Ben Seyis'in durumunu pek beğenmedim. Tepki de vermiyor artık.
Mücadele etmiyor ki hiç. Böylesi işine geliyor. Tipik Seyis Veysel. Savaşması gereken ne varsa kaçıyor.
Baban her zaman kaçak oynar. Kendini pek belli etmez. Ama bu haliyle bile Bahtiyar amcanla ikimizi devirir ha. Hadi gel, sağlığına.
Güç yürekte Adnan amca. Bilekte değil. Sendeki yüreğin yarısı babamda olsaydı oğlu için mücadele ederdi. Adamın ne dünya umrunda ne de oğlu. Neyse ya, boş verin. Ben zaten babam böyle kabullenmiş. Bana anlatmayın. Boş verin.
Ayşe. Ya 2 dakika yalnız bıraktık, hemen ayaklanmışsın. Yatar mısın lütfen?
Yok yok. İçim daraldı. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kaçsak mı buradan?
Kaçsak mı buradan? Nasıl yani? Nereye kaçsak mı?
Ben kendimi gayet iyi hissediyorum. Hava almam lazım. Daraldım gerçekten.
Olmaz öyle şey. Doktoru duydun. Yatacaksın, dinleneceksin. Olmaz, ben böyle bir sorumluluk alamam.
İyiyim ben. Nefes almaya ihtiyacım var. Hadi oyun arkadaşım.
Olmaz.
Ferit.
Oh be. Dünya varmış gerçekten.
Vallahi şu halimizi bir gören olsa var ya, hastaneden kaçıp buraya geldiğimizi bir duysalar, bir görseler, bir bilseler. Keçileri kaçırmış bunlar derler ya.
<laughs> Yok yok. En fazla Ferit Sancakzade bir çatlak vurmuş. Allah kurtarsın derler.
Allah beni kurtardı mı bilmiyorum ama bugün seni kurtardığı kesin. Kurşun sıyırmasaydı Allah korusun yani.
Hayatta her şeyin insanlar için olduğunu söylerdi babam. Evrende bir zerre kadar yerimiz olduğunu. Bugün onu daha iyi anlıyorum. Baksana şu yıldızlara. Aslında yoklar. Yani milyonlarca yıl önce sönmüşler. Biz görüyoruz işte, yanılsama.
Hatıra gibi yani.
Acı gibi. Geçse de şuranda izi kalır ya. Öyle işte.
Sen bu hayatta hiç ağlamamış gibi gülücükler saçıyorsun ya etrafına. Aslında çok derin acıların var senin. Saklayamıyorsun.
Kimin yok ki? Ama ben acısının üstüne tuz basanlardanım. Hande seni vurmak istedi değil mi?
Allah o da bilmiyor ki ne yapmak istediğini. Öfkesine hakim olamadı. Yapamadı.
Neredeyse şeytan doldurdu diyeceksin. Hala savunuyor musun onu?
Yok, savunmuyorum. Savunmuyorum tabii, yanlış anlama. Bugün sana bir şey olsaydı inan kendimi asla affetmezdim. Özür dilerim Ayşe. Çok özür dilerim.
İstanbul'dan başka bir kenti sevemem diye düşünüyordum. Ama galiba şu an bu şehre aşık oldum. Memleketin büyülü bir yer.
Evet. Böyledir benim memleketim. Bağlanırsın, kopamazsın. Aşık olursun, gidemezsin. Haberin olsun.
6 ay sonra gideceksin. Fazla kaptırma kendini diyorsun yani, öyle mi?
Yok canım, yani ben hani insanın aklına kalbine kazanır demek istedim. İzi kalır.
Yok vallahi. Kızım bugün buradan çıkmazsa çok fena olacak ha. Ya düğünde yaşattığınız rezalet bize yeter ya. He.
Günah çıkarmaya mı geldin?
Acına ortak olmaya geldim Zümrüt.
Bunun kızıma ne faydası var?
Çırpınıyorum Zümrüt. Hande için, senin için, çocuklarım için. Görmüyor musun bunu? Hande başına buyruk olduğu için bu halde.
Ya Azade Hanım, bizim nasihattan fazlasına ihtiyacımız var. Hadi biz kızımızı iyi yetiştiremedik, sözümüzü geçiremedik. Siz şu oğlunuzla gelinize sözünüzü geçirin de şikayetten vazgeçsin. Allah Allah ya. Zümrüt, hadi gel.
Baksana. Ne zaman çıkarım ben?
1 ila 3.
3 saat daha bekleyemem ben burada.
Ne saati? Silahlı adam yaralamanın cezası 1 ila 3 yıl arasında değişir.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya sabır ve la kuvvet.
Ben ahırdaydım. Atı seviyordum. Sonra sesler duydum. Yani yüksek sesle konuşuyorlardı. Dışarı çıktım.
Dışarı çıktınız. Sonra?
Sonra biraz daha yaklaştım.
Evet. Devam edin.
Tamam efendim, tamam. İnşallah kendi aramızda halledeceğiz. Sağ olun, sağ olun. Konuştun değil mi karınla? Şikayetinizden vazgeçeceksiniz.
Hüseyin amca, ben adalete inanıyorum. Ötesini tanımam. Onun için okudum, onun için çalışıyorum.
Ya sen ne diyorsun?
Asıl sen ne diyorsun? Gayet açık benim söylediğim. Ayşe başına ne geldiyse açık açık anlatacak.
Yani sen şimdi benim karım senin kızının başını yakacak diyorsun öyle mi? Ya ayıptır ya. Hiç utanmıyorsun. Yüzüme karşı söylüyorsun ha?
Sen utanmıyor musun? Ya senin kızın benim karımı öldürseydi? O zaman da böyle esip gürleyebilecek miydin?
Bak vallahi Ferit bu iş çok kötüye gidiyor. Yemin ederim vallahi billahi.
Hüseyin Bey. Lütfen yavaş, karakoldayız. Lütfen. Lütfen.
Vallahi göreceksin sen. Yemin ederim bu olmayacak. Böyle bitmeyecek. Dur.
Elinden geleni ardına koyma.
Kalp Yarası ATV'de.